Ve <laughs> beklenen kız geldi.
Geldim.
Aybeniz'i bekliyordum. Sonunda geldi.
Ama çok zorlu yollardan geldim yani.
Şimdi evet, doğru.
Minibüsler falan bir sürü şey.
Bir önceki videomda çok sormuştunuz Aybeniz nerede nerede diye.
Onu o videonun üstüne geldim. Bunu da konuşacaktım da içeride konuşayım dedim.
<laughs> Tamam.
Orada bana giydirmişler yokum diye.
<laughs> Çok para harcamadan çıkabilecek miyiz ya da para harcamadan çıkabilecek miyiz?
Görürsünüz şimdi.
Ve içeride neler var onu bir bakalım. O zaman hadi hep beraber, evet, hadi hep beraber bir içeri girelim bakalım neler var neler yok.
Ha, en azından bilinçliyiz. Yani <laughs> hadi gidelim.
Ee, konuşamadım da ama olsun.
Yürü yürü yürü.
<laughs> İçelim.
Aynen. Kurtarmak şey.
Open the door.
Ya yılbaşı teması geldi tabii.
İlla para harcayın diyorlar yani.
Ve işte en sevilen yerlere geliyoruz. Hazır mıyız?
Hazırız. Tarararan. Ben de bunların bu banyo şey kısmı <laughs> banyo olaylarını çok beğeniyorum ya.
Kullan, kullanmayınız diyor.
Bu arada telefonumla ayakkabı kombinimi de göstermek istiyorum.
Hadi görüşürüz.
Dırırırı.
Kendinize iyi bakın.
<laughs>
Ay çok güzel ya. Burası kanka bana hep böyle küçükmüş gibi geliyor. Ya da yastıktan kaynaklı.
Evet, burası kaç metrekare bir ev mesela?
Bilmiyorum ama bana küçük geldi. Ben burada rahat edemem. Beğenmedim. Aa, boya aynası güzelmiş.
Yalnız arka tarafta manzara varmış gibi efekt yapmışlar. Güzel olmuş. Bir an şey zannettim.
Aa,
Buraya cam mı koymuşlar?
cam değil mi?
Evet.
Ama güzel duruyor. Ama güzel.
Fiyatlar da fena değil diyeceğim ama fiyat kısmında bir şey söyle. Mesela bu cam ayna, cam ayna ne demek ya?
Cam ayna.
<laughs> Şu ayna beş yüz kırk dokuz lira.
Bu açılanlardan mı? Yok. Ay çokmuş ya.
Yok, hareket eden. Biraz pahalı geldi bana beş yüz kırk dokuz lira yani.
Fazla pahalı.
Kardeşim ne kazanıyoruz, ne alacağız ya?
Ah mesela.
altı bin altı yüz lira.
altı yüz doksan, altı yüz, ay konuşamıyorum.
altı bin altı yüz.
Bir de taksit yazmışlar. Ben bu taksit
Biz peşin alıyoruz, paramız var.
Ay burası çok güzel. Burası gerçekten güzel.
Evet.
Ben bütün arkadaşlarımı buraya davet ediyorum.
Yerimizi bulduk.
Vallahi çok güzel. Yani girer girmez de insan yerini nasıl bulursa artık.
<laughs> Burası küçük bir çocuk odası.
Yastıklar falan da çok güzel. Çocuklar mı?
Fiyatı ne kadar onun?
Bunu mu mesela?
Ay yirmi lira. İyi bence.
Oha. Yani ama küçücük şeye kadar.
Ama bu küçük. Bu da on dört lira. Değil mi?
O da iyiymiş evet, on dört.
Evet. Bu da iyi. Niye bu ne oldu? Kırmızı olunca fiyat mı artıyor? Yok, bu ne? Bak fiyat artıyor.
O
Ha bir dakika.
kılıfı.
Arkadaşlar.
<laughs> Kılıfı.
Bu ne? Bu galiba bu. Yani bu böyle satılıyor.
Evet.
Ama bunun içindeki on dört lira, üstündeki yirmi lira.
Bu da Ikea'nın kazıklama şekli, teknikleri diyelim.
Gene kazık yani. Ama bu odayı beğendim. Genç odası güzel.
Ama şey yani genç odası falan da her şey böyle parça parça alıyorsun. İlk başta her şey uygun gibi gözüküyor da parça parça alınca fiyatları böyle alt alta getirdiğinde biraz pahalı oluyor ama şey olarak güzel.
Çok geliyor. Çok pahalıya denk geliyor. Ama mesela şey çok da çok enerjik.
Rahat yani. Hadi biz devam edelim.
Hadi gidelim.
Oh. Buranın da renkleri falan güzel.
Evet, çok hoşuma gitti şu an. Evet.
Koltuk da güzelmiş.
Gel. Gel romantik biraz.
Onur da böyle bir şey yapsa aslında evine ya, değil mi?
Ya o hiçbir şey yapmaz. Bana demiş ya vakit ayıramıyor falan filan diyor.
Ha.
Hiçbir şey yapamıyor. Çıkıp gezmiyor bile. Ya ben yastıklarla aşk yaşayacağım galiba ya. Gerçekten.
Bunun da şeylerini beğendim. Perde kısmı falan güzel.
Perde değil mi?
Bir de kitaplık da çok iyiymiş ya.
Aa evet.
Ama fiyat kısımları
Pahalı değil mi? Bakar parça parça satılıyor bir de.
bunlar parça parça alınıyor ya. altı, on iki, on sekiz, iki bin iki yüz küsürler de var.
Küsürler de var.
üç bin lira falan yani. Işıklar da güzel.
E hep benim evimde hep bundan varmış.
Şöyle bir şey mi al? Oha, ben bunu alamam ki.
Ne? Oo.
Güzel ama dört, dört yüz on dokuz lira çok pahalı.
Gereksiz.
Da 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 da.
Dının. Çok pahalı.
Gidelim daha bize hitap eden.
Evet. Ben yirmi beş metrekare evde ne, nasıl oluyormuş? Onur'un evi kaç metrekare?
altmış galiba.
Değil mi? Yani Onur'un da koltuğu falan güzel mesela.
Güzel. Aynısı işte bu koltuktan.
Biraz daha büyük ya.
Yok yok aynısı. Onur senin koltuğun. Para, paraya kıymışsın ya, almışsın yani.
Gerçekten mi? Paraya kıymışsın Onur. Oha.
Onur paraya kıymışsın. Fiyatını gördüm kanepenin. iki bin altı yüz doksan lira. Bu kadar para verdin mi ya?
Gerçekten verdin mi Onur ya?
<laughs> Yani bu kadar para.
Yapma ne olursun ya.
Bak şunlardan almalısın.
Ah evet. Bak bu kitaplık güzelmiş.
Evet.
Bak sade ve şık.
yüz otuz bir lira. Ama tanesi herhalde onların.
Ha, ha. Evet.
Hadi şimdi burada da manav gibi her şey böyle tek tek.
Her şey tek tek ya.
Gidiyorum buradan.
Evet, diğer odaya geçelim.
Yatak odası da güzel bu arada.
Evet, ferah, şöyle göstereyim.
Laptop bile koymuşlar süs olsun diye.
Evet. Nasıl, rahat mı?
Peki benim her yerde yatmam. <laughs> Bayağı rahat açılmıyor. Neyse iş yapıyormuşum gibi çek. Vallahi açılmıyor.
Onu maket koymuşlar ya. Şeyi de güzel.
Gerçek.
Dolap da güzel. Bu şey aynalı dolap da güzel.
Aa evet.
dört bin iki yüz kırk sekiz T L.
Ha bu bu arada şeymiş. Ne, bazalı sistemmiş.
Ha, hadi.
Aynen. Kapatacağım. Vallahi çok rahat yatakları ya.
Ya yatakları rahat da kullandıktan sonra ne kadar uzun süre kullanacaksın?
Ben rahat yani. Tabii canım.
Burası da çok yaşlı işi ya.
Bu da şey yeni gelin evi. Bir de yaşlı. Evet, ikisinden biri.
Beyaz her taraf, hiç sevmem.
Çok korkunç. İstemem.
Amerikan filmlerindeki gibi.
Evet evet tam olarak o var ya, aynısı.
Değil mi?
Hiç sevmedim. Ah burası çok güzel.
Bak burada biraz oturalım.
Evet ya çok güzelmiş.
Kaç para?
iki yüz yirmi dokuz lira da şu diğeri ne? Onu anlamadım. Ha, otuz iki lirada ampulü. Gene pahalı.
yüz yirmi dokuz lira güzelmiş ya. Aslında öyle bir şey alınabilir ya.
Aslında çok da diğerlerine göre pahalı da değil yani. Sanki.
Buranın da böyle şeyi güzel.
Çok güzel. Evet.
Koltuklar falan da güzel.
Bak fatili tablo var yukarıda.
Hmm.
Ha. Ya şunu bir şey göstereceğim.
Resmen.
Şimdi göstereceğim şeyde hiçbir şey yok, tamam. Ya bunu hepimiz evde yapabiliriz. Nedir bu? Nedir? Parlıyor. Hiçbir şey yok arkadaşlar.
Dur diğer konu.
Yani kağıtları kesmişler. Kağıtları kesmişler. Şöyle şöyle yapmışlar. Tabloya diye koymuşlar buraya. Peki bu tablonun fiyatı ne?
kırk.
otuz lira da yani. Neden? <laughs> Ya ama çerçeve de çok dandik.
Çerçeve fiyatı. Ha. Ama kullanat şeyi var işte.
Ama yani neyi kullanayım neyi atayım.
Bak bu lamba da güzel. Uzay yolu gibi yapmışlar.
Yapamadım. Hangisi? Aa evet.
Şu. Ama bu da loş yapar her tarafı ya.
O alttan aç kapa mı acaba?
Galiba. Bak bakayım.
Bakalım değil mi?
<clears throat> Yok.
Kırılacak. Gerek yok.
iki yüz yirmi dokuz T L.
Şöyle, aynen.
Oo. Ben bir kanepenin rengini çok beğendim. Çok güzel.
Kanepe çok güzel.
Böyle şey ferah da bir şeyi var yani.
Kanepe bayağı iyi bakalım.
Bir de kahve mavi olsaydı içerdik aslında, böyle güzel.
Vallahi bir kahvemiz olaydı.
Bu şeyi de beğendim. Çok güzel.
Tabloyla çim olayını mı diyorsun?
Evet.
Evet çok güzelmiş. Ucuz şeyler de var, pahalı şeyler de var herhalde.
Böyle beklemiyordum. Evet. Burası on iki metrekare bu arada.
Öyle miymiş?
Ha, şurada yazıyor.
Abi çok iyi bence. Alanları iyi değerlendiriyorlar ama.
Evet. Zaten ikiye ikiye yapan şey alan, alanları iyi değerlendirmesi.
Yani. Aynen.
O zaman hadi başka yerlere de gidelim.
Hadi devam.
Hadi.
Hadi.
Ay, ay kalkamadım.
Oturduk mu asla kalkamıyoruz ama yani.
Şu
Şaka. Şaka yapıyorum.
Bu da çocuk mutfağı herhalde.
Benim için yapmışlar.
Oldu mu acaba?
Bak o şey ama gelmiyor.
Gerçekte çalışıyor mu acaba?
Bence yok ya, plastik. Bu da şey çakmak. Ne kadarmış? Ya al çocuğuna bin lira ya.
Bunu anca Demet Akalın alır.
Bin lira. Aynen. Buradan nerede bahçeye mi gidiyor?
Balkon yapmışlar herhalde.
Balkon. Dolapları. Gerçekten balkon.
Aa, güzel. Çok güzel.
Gel evimin balkonuna hoş geldin Gökhan. Gerçekten çok güzel değil mi?
Evet.
Ben yapmam.
<laughs>
Çok pahalı. Hayalimdeki şey çaydanlık.
Ne kadar onun fiyatı? Çok herkes kullanıyor gibi sanki ya.
yüz elli T L. Herkes de var maşallah.
Ben de böyle ankastraya bayılıyorum.
Aa evet.
Çok güzel.
Silmersindir. Ne kadar o?
Çok ucuz.
Alalım istersen.
Tabii tabii. Hı.
Abi bu tarz mutfak, buranın da balkonu var. Bakalım, çok güzel.
Hadi.
Burası balkon değilmiş. Ardiyeymiş.
Ha, Ardiye.
Ama çok güzel olmuş. Ben almıştım.
Ha evet. Bunlardan var. Burası gerçekten Ardiye ama güzel yapmış yani.
Çok güzel. Çok güzel yapmışlar. Gerçekten çok beğendim.
Kaç paraymış?
Kutu mu o?
Kutu altmış lira yani. iki, dört, altı, yedi tane var. Düşün artık her birini.
Yani arkadaşlar şeffaf kutular bile yirmi lira.
Yani. Hep para, hep para, hep para ya. Para, para, para.
Sadece para.
Aynen.
Ya her yerde bir dalma yeri var. Çok hoşuma gitti ya.
Bu, bu, burası da güzelmiş.
Aa bak evet. Aa yatak odası.
Pembe pembe.
Tam ben. Gerçekten. Bir dokusuna bakar mısın?
Ay benim...
Sevmez misin?
Hayır.
Ay çok güzel.
Kadifemsi şeyleri sevmiyorum.
Kadife. Ama bak şimdi dur.
Show must go on.
Gel, Gökhan gerçekten çok güzel görünüyorsun.
Acayip. Yani böyle getir bilgisayarını koy buraya. İstediğin gibi çalış.
Bayağı güzel çıkıyorsun.
Bundan istiyorum ben de ya. Fiyatı ne kadar acaba?
Ayrı ayrı mı onlar? İki, altı yüz yirmi dokuz lira yazıyor şurada.
Bir tane. Oh.
Ama çok şıkmış. Yani
Bir de şey de ayak ayarlanıyor yani daha da yukarı çıkartabilirsin.
ha, tabii canım.
Of.
Şuralar da güzelmiş baksana.
Aynen. Buradan kovalamacı oynarsın sevgilinle böyle.
Evet. <laughs> Ya.
Oho. Ya da
Wow, geçiyorum.
şey yemek de yapabilirim yani.
Bir şey söyleyeyim mi? Mutfağa inanılmaz yakıştın Gökhan.
Mutfak benim işim.
<laughs> Biliyoruz senin tatlıların, yemeklerin.
En sevdiğim en sevdiğim tezgahlardan, sizin evin tezgahı da güzel mesela böyle.
Evet. O da iyi.
Bu da çok güzel ama sekiz bin dokuz yüz doksan lira.
Beğenmedim ben ya. Hiç içime sinmedi. <laughs>
<laughs> Çok güzel ya.
Yok, burası da çok şık. Umarım bir gün evimiz olursa yaparız.
Hadi yeni yerlere, yeni yerlere. Dararara.
Hadi iyi geceler çocuklar. Gerçekten çok güzel. Böyle odam olsa çıkmam var ya. Gerçekten. Ama pembe değil. Ben daha çok böyle
Bu şeyi beğendim ben. Şu, şunlar güzel.
kar şey duvar şeyi mi?
Evet.
Evet güzel. Bak şu.
Gerçekten güzel yapmışlar. Özellikle şu arka plan tablo da güzel.
Aa, baksana ne güzel çıkıyorsun orada. Çok güzel gerçekten.
Fiyatları, tablonun fiyatı ne kadar? O tabloyu beğendim.
yüz lira.
Eh işte.
Ama kumaş galiba, biliyor musun o? Yani aynen.
Kumaş mı?
Kumaş.
Ha.
Yani dikim.
Böyle de güzel bir dolap yapmışlar. Küçük bir dolap. Ve burası da bir erkek odası güya ama pembe bir şeyi var.
Erkek odası. Aa, evet.
Baksana ceket meket var. Ama pembe yapmışlar. Bu da enteresan.
Bayağı erkek odasıymış.
Biraz şey erkek herhalde. Soft. Merve'yle odanız böyle miydi?
Merve ile odamız böyleydi gerçekten. Sonra kız kardeşim.
Merve kim diye sorarlar şimdi. Bu şeyler güzel ama bak. Ee, parça parça.
Evet, bak onlar güzelmiş. O yüzden güzel.
Onun fiyatı ne kadar? otuz dokuz lira.
Bu, bu bir şey değilmiş.
Ama teli hariç.
Nasıl ya? Ha, sadece şu mu?
Yani bu toplamda on beş otuz, tabii tabii yetmiş liraya falan geliyor.
Aslanmaz çelik yirmi dört adet. Ha, bunlar da hariç. Ya bunu bari bütün takım yapın.
Ben de bu şeyine hastayım yani bunların. Şu anda Alice Harikalar Diyarı.
Allah. Oh.
Bir yılan gördüm sanki.
Bu arada en nefret ettiğim hayvan.
Vallahi.
Şaka yapmıyorum. Çok korkarım. Ya benim masam işte burası.
Aa bak panda.
Hem de yanı boş. Ben buraya sığabilir miyim? Sizce sığabilecek miyim? Ay çok zor oldu. Merhaba. Ya. Bunların devamı nerede?
Birazdan e, ileride göreceğiz. Bak yukarıda da pandalar var.
Nerede? Ay evet var.
Dolabın üstünde.
Kahve içer misin?
Tabii ki.
Ben kendim aldım. Ah. Cheers yapalım. <laughs> Burada çocuk olup çıkıyormuşuz. Abi çok işte bak şu pandalı şeyler var ya, beni gerçekten. Hepsi benim bebeklerim. Bir de o kadar yumuşaklar.
Fiyatları nedir onların?
Vallahi hiç. Yani eğer bu mu? Yok.
Aa bir şey değilmiş.
Bunlar ucuz. Bu değil ama. Gel bak istersen, bir şey değil benim.
Ama yine de pandalar çok güzel hayvanlar arkadaşlar. Ben panda hastasıyım.
Evet, güzel.
Daha önce de belirtmişizdir kesin.
Neyse. İndirime girmesini beklemek lazım.
İndirime gir.
Burası da çocuk alanı. Yani oyuncakların olduğu yer daha doğrusu.
Evet.
Aa bak şurada da şey var. Okuldayken yapıyorduk bunlardan biz.
Ne o?
Şunlar.
Ha, aba, abakus muydu?
Abaküs.
Nasıl duruyor?
Güzel hesaplıyorsun ha.
Sayıyorduk değil mi?
Bunu
Biraz önce kazık kadar adamlarız dediğindeki Gökhan Fettoğlu.
attırabilecek mi bakalım?
Bakın.
Oo. <laughs>
Oo, tebrikler. Evet, şimdi başka neler var? Bunlar neymiş? Bunlar yemek mi?
Bunlar da pasta. Evet. Ama bunları beğenmedim. Biraz şey.
Gereksiz.
Daha hamur işi olsa iyi olur. Bak bu da güzel.
Evet. Aa, güzelmiş.
Güzel evet. Bundan almak gerek.
Tahta galiba değil mi?
Ha, tahta.
Hmm.
Nice.
Panda ile vedalaşıyoruz arkadaşlar. Görüşürüz. Gidelim.
Aşağıya showroom'a gidelim de o lambalara bakalım.
Tamam.
Buldum sanırım. İki rengi var. Bir de şey yazmışlar.
Son günlerim bitiyorum.
Son günlerim yani bitmeden beni alın diyorlar. Ama ben birkaç bir şey daha bakacağım değişik renklerde varsa. Hemen şimdi lop diye almayayım. Biraz daha indirimde olan bir şeyler bakıyorum.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Şuralarda sanki var.
Gerçekten pahalı.
Biraz pahalı evet, fiyatlar pahalı yani. Şimdi bakınca fark ettim. yüz yetmiş dokuz lira küçücük bir şey.
Şu balon çok güzelmiş.
Aa, bunlar da çok güzel. Tahtakale yirmi beş lira.
yüz lira. Gerçekten.
Ya bu kadar belki şey olmayabilir ama.
Pardon, duvar lambası şey balonlu olan elli beş lira.
Ha, elli dokuz. elli beş lira.
Ama gene de
Ha, şu yüz lira mesela pembe olan.
yüz lira mıymış o?
Şu.
Çok gereksiz.
yüz. otuz dokuz lira bu. Bak bu da güzel mesela. Ama yüz lira vermem yani. I'm sorry. Çok enteresan bir <laughs> lamba gördük.
<laughs> İnanılmaz bir lamba. Bunu ama galiba sanki daha önce de göstermiştik yukarıda.
Göstersene. Gösterdik ama bu böyle bir şey olduğunu bilmiyordum ben.
Hazır mıyız?
Evet.
Oh.
Uzay gemisi gibi ya.
Aynen ya, çok iyi değil mi?
Kapanışı da güzel. Çok güzelmiş.
Buna sahip olmanın bedeli sekiz yüz kırk dokuz T L.
Kaç liraymış?
sekiz yüz kırk dokuz.
Bu arada içindeki ampullere sahip olmanın da şey parası altmış lira.
Eh güzel. <laughs> Güzel.
Yani o da var. Ama çok şık.
Şık.
Orada hala panda bizim.
Aynen şık.
Yürü lütfen.
Evet, karar verdik ve bunları aldım. Bunlar da yirmi beş yirmi beş. yirmi beş liraydı galiba.
Bunlar iyi ya. yirmi, yirmi iki mi?
Bir de yirmi ikide şey, şu ikili ampul gayet mantıklı ama umarım çerçeve almadan çıkabilirim şimdi.
yirmi beş mi? Daha iyi. Aynen. Gayet mantıklı bir alışveriş. Ay çok tehlikeli şu an burası.
Evet aynen. Ama bir bakalım ya, dur.
Ay Gökhan.
Wow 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 wow.
Gel gel.
Şuna baksana. Çok güzel değil mi? Perde gibi ya.
Bunu alacaksın, evine atacağım.
Aynen. Bir de şu şey de güzelmiş.
beş yüz T L güzel.
Aa bu da güzelmiş.
Ne kadarmış?
Baksana böyle.
yüz altmış dokuz T L.
Dın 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 dın.
Ben böyle şeyleri de çok beğeniyorum.
Aynen bende var o ona yakın aslanlı bir şeyim var.
Var mı? Üçlü gibi böyle. Çok hoş.
Ama evde asacak yerim yok, o yüzden şey yapmadım.
Ya. Hoş şeyler var ya.
Güzel Instagram fotoğrafı çekilir burada böyle story story.
Aa. Evet ya. Benim o bir tane şey var ya, büyük panda. Yeni iPhone on birinizde bir çekersiniz Gökhan Bey.
<laughs> Tabii ki.
Yerlerde çömlük.
Olmuyor. Hadi çıkalım, yoksa buradan da birkaç bir şey alacağız.
Evet evet hadi gidelim ya.
Birazdan evet, tehlikeli departmana es geçiyoruz.
Çok tehlikeli ya. Bu pandayı nereye bırakalım?
Şöyle bırak.
Bence bırak. Çok insanlar var.
<laughs> Şuraya mumların üstüne bırak.
Ah mumlar çok güzel. Kendine iyi bak pandacık.
Vedalaştın pandayla.
Vedalaştım. Ama yukarıda daha büyükleri var.
O zaman evet, kasaya gidelim.
Kasa nerede? Aşağı.
Ikea'nın en sevdiğim yeri bu raf düzenleri. Mesleğimle alakalı <laughs> olduğu için.
Onu diyecektim şimdi.
Bir şey söyleyeyim mi? Burada değişik bir ışık bulursam bunları bırakırım.
Galiba bana da öyle geliyor.
Ha, şu.
Ya işte öyle bir şey.
Tavşan olan değil mi?
Aynen. Geyik mi o? Tavşan bilmiyorum.
Tavşan tavşan. Playboy o zaman ya. Ona göre video çekmem lazım.
Değil mi? altmış liraymış. Yuvarlağı ya.
Bayağı bir <coughs> ses bir iki.
<laughs> Deneme.
Eğer buraya gelirseniz şurada bir seri sonu yeri var.
Oh.
Oraya sakın gitmeyin çünkü bütün kırık dökük, bütün leş gibi şeyler.
Çekilmiyor. Evet bir de çok üst üste insanlar korkunç yani.
Evet ve rezil yani. Şimdi
İnsan daral basıyor.
o zaman kasaya gidelim, ödememizi yapalım.
Kamerayı ben devralıyorum. Gökhan Bey.
Kasa bulayım önce kendime.
Kasa bul bir tane.
Kasa.
Eğer bu iPhone on biri şu an elimden düşürsem ne yaparsın?
Hiçbir şey. Yenisini alırım. Problem değil.
Wow.
Şurada daha boş kasa var mıydı?
Girdik diyelim artık buraya.
Ha.
O gidiyor zaten. Şu an aldı.
Bir kasa.
Ödedi.
Yemek zamanı ama ne dedik?
Evet. Ne ödedik?
Göster.
doksan beş T L. Bir sürü de.
Evet.
Aslında hiçbir şey almadık ama üç baş şey bunlar çıktı.
Üç parça şey.
Olsun.
Neyse desteğinizi bekliyorum.
İhtiyacım vardı.
Videomu like'larsınız. <laughs> Ona göre bir şeyler yaparız.
İster istemez.
O zaman biz yemek yiyelim. Belki yemekte de çekeriz bir şeyler.
Evet. Çekeriz.
Aynen. Vedayı yemekte yapalım.
Çekerim. Veda yemekte yaparız.
Tamam. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Geldik. Görüşürüz yemekte.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Evet arkadaşlar. <clears throat> Alışverişimizi yaptık. Yemeklerimizi aldık. Şöyle göstereyim. Yalnız şöyle bir şey var. Yanlış bir şey yaptık. Önce yemek yeseydik bir indirim kuponu veriyorlardı. Mobilya ve dekorasyon.
Yani bizim aldığımız.
Evet, bizim aldığımız ürünlerde on liralık bir hediye kuponu kazanıyormuşsunuz. Bunu bilmiyorduk. Eğer yakın zamanlarda gelecekseniz önce yemek yiyin, sonraya bırakmayın. En azından on liralık bir indirim kuponunuz olur.
Çünkü gün içinde kullanabiliyorsun.
Gün içinde kullanabiliyorsun o kuponu. Bir de e, yine e, salata aldık mesela.
Hı.
Salatanın yağı yok. Ekstra para vermek zorunda kaldık. Her şey tane usulü satıldığı için bu da ayrı bir enteresan. Neyse bugünüm de böyle bitti. En azından istediğim şeyi aldım.
Bir de ikea kartı.
Ha, bir de ikea kartı, çıkar, aile kartı çıkartmanız lazım. O da yemeklerde indirim yapıyor. Bir de gün içerisinde yedi ile dokuz arasındaki ikinci yemeği bedavaya mı? yüzde elli indirim mi?
yüzde elli indirim galiba.
Öyle bir şey yapıyor. Bizden söylemesi. İnşallah umarım videomu beğenirsiniz. Biz yemeğimize devam edeceğiz. Her zaman söylediğim gibi yeni videolardan haberdar olmak için aşağıdaki abone ol tuşuna basıp yandaki çana tıklamayı unutmayın. Kendinize bakın. Bye bye.
Görüşürüz. Lan ne kapıcı.
Long diye kapı açılıyor. Kamera yok değil mi burada?
Kesin var.
Open the door. Oo.